Sesimi arıyorum. Sanur Sezer. Bir ses arıyorum yeni bir şiire başlamak için. Bir doğum çığlığı gibi kaçınılmaz. Çocuğun ilk ağlayışınca güzel bir ses. Çünkü yüreklerimiz acılarla şişe şişe nasırlaştı. Kızgın demirlere değen ellerimiz su toplayıp kabarır, nasırlaşır. Ateşe ve demire dayanır. Yüreklerimiz acıyla dövüle dövüle çelikleşti. Yalnız orada sağ dipte küçük bir çekirdek ...göz gözyaşı gibi titriyor mavisiyle havanın. Kız çocuklarının ...perçemleriyle oğlanların afacanlığı kaynatı veriyor o damlayı. Bir ses arıyorum yeni bir şarkı için. Çocukların ilk sözcüğü gibi umutla, sevinçle duyulacak bir ses. Çünkü umutsuzluk yasaktır. Doğum vuran ağaç sürgün verecek, kaya çatlayacak, tohum yeşerecektir. Ama susmaktan sesini yitirdim. Nasırlaştı delim. Elim ateşten korkmuyor. Ülkemin bütün kadınları gibi tırnaklarım küt. Ateşten sıcak bir tencereyi yanmadan alabilirim. Köz basarım yüreğimi. Yüreğim nasırlarıyla umudu koruyor. Bir küçük ışıltıyla baharı bekleyen çekirdek ateşten korkmuyor. Bir ses arıyorum yeni bir şiire başlamak için. Gece karardıkça yaklaşır güneş. Kar buğdayı besler. Buz göllerde balıkları korur ve buzda ölmez kardelenler. Bir koca yemiş gibi diken ucunda gelen gün güneşi bekliyorum şiiri bitirmek için.